Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Evet. Alime karşı bizim sorumluluklarımız var, hakları var alimin bizler üzerinde, bütün alimlerin. Elbette ki bazılarının istisnası var, onların hesabına ulaşacağız biraz sonra. Şimdi birincisi şudur ki alimin olduğu yerde alim olmayan bir insanın konuşması doğru bir şey değil. Çünkü o biliyor, sen bilmiyorsun. Bilenin olduğu yerde bilmeyenin konuşması kadar yanlış bir şey yoktur. Bazı insanlar vardır, her şey hakkında bilgisi vardır. Her şey hakkında. Gökteki kara deliği desen o konu hakkında da yorum yapacak. Maçı konuşursun, maçtan yorum yapar. Tıbbı konuşursun, tıptan yorum yapar. Doktor orada oturur, bu adam konuşur. Hukuku açarsın, avukat orada oturur, bu adam yorum yapar. Siyasetten anlar. Anlamadığı hiçbir şey yoktur. Bir şey var anlamadığı, kendisinin cahil olduğu. Bunu anlamamıştır. Odur ki alim olduğu yerde susmak lazım ve alimi konuşturmak lazım. Alime soru yöneltmek lazım. Alime sormak lazım. Ve bu sorular da alimi sınamak, alimi denemek, alimi zor durumda bırakmak veyahut da ki oradaki millete bak ben de bir şeyler biliyorum deme edasında olmamalıdır. Bu şeytanın işidir. Şeytan bu işi yapıyor. Şeytan dedi ki ben Adem'den daha üstünüm, daha bilgiliyim. Bazı insanlar da böyledir. Bildiği bir şeyi alime soruyor. Ya alimi zorlamak istiyor ya da ki oradaki cemaate şunu demek istiyor ki yani bak ben de biliyorum bunu. Adam bilmediği soruyu alimden sorar. Ve sorunun da ayıbı yoktur. Ve kimsenin de hakkı yoktur ki orada soru soran birinin üzerine gülsün. Adam gusülü de sorsa sorabilir. Her gün karşılaştığı bir durumdur. Abdesti sorabilir, faizi sorabilir, her şeyi sorabilir. Alimin olduğu yerde konuşmayacaksınız. Bir, ikincisi ona soru sorup onu konuşturacaksınız. O bir cevherdir. Onu aşmasını bilin.
Kim alimle oturur kalkarsa, kim alimle zaman geçirirse, Allah diyor kıyamet günü de o alimle birlikte cennette olacaktır. Cennette zaman geçirecektir. Sebebi nedir? Sebebi şudur. Bilen insan az hata yapar. Alimle bir insan fazla vakit geçirdi mi ister istemez bilecektir. Bilen insan da az hata yapar ve cennete gider. Sebebi budur. Bu hadis bu şekilde anlaşılır. Allah için de bunun biz farkındayız. Derneğe gidip gelen gençlerin, çocukların farkının diğer gençlerle, çocuklarla farkı göz önündedir. Hepsi maşallahı var, eğitimlidir. Çünkü akşama kadar alimin içindeler. Düzenli dersleri vardır, sohbetleri vardır. Orada alimleri dinliyorlar, alimle konuşuyorlar. Sebebi budur. Şimdi bu camiye gidip gelen gençleri bazen azıyorlar, şımarıklık yapıyorlar ama şimdi bu camiye gidip gelen gençlerle, bu çocuklarla dışarıda hiç bu camiye gelmeyen çocuk arasında çok fark vardır. Bu çocuklar artık yetişti. İnşallah daha da güzel yetişecekler. Oturmasını da, kalkmasını da, çay dökmesini de, yemek dağıtmasını da, hizmet etmesini de, her şeyini çok güzel bilecekler inşallah. Bu fark ortaya çıkacaktır. Şimdiden ortaya çıkmıştır. Bu iş böyledir. Kim alimin etrafında olursa alimin nurundan yararlanır. Yani alimin ışığından yararlanır. Kır atın yanında olan ya huyundan ya suyundan. Sen cahille oturur kalkarsan cahilleşirsin. Küfürbazla oturur kalkarsan ağzın bozulur. Hırsızla oturur kalkarsan elin eğilir. Düz adamla oturur kalkarsan düz adam olursun. Bu iş böyledir. Allah'tan sadece alimler, bilenler korkar. Allah'ın ayetidir Kur'an'da. İnnemâ yakşallâhe min ibadihil ulema. Allah'tan sadece bilen adam korkar. Bilmeyen adam korkmuyor. Bilmeyen adam cesaretli olur. Odur ki Hazreti Ali'nin bir sözü var. Ne diyorlar? Cahil cesur olur.
Bilen adam, yani o bir dünyayı bilen adam, sıratı bilen adam, sıratta başına neler gelecek bilen adam, oranın vahşetini, oranın karanlığını, oranın korkularını, orada önüne gelecek işleri bilen adam bu dünyada korkar. Korkar birinin malına el uzatmaya, korkar birinin malına zarar vermeye. Korkar, bilmeden de zarar verse hemen onu telafi etmeye çalışır. Hemen. Çünkü korkuyor, biliyor. Bir tanesini gördüm. Yanlışlıkla bir taşı öyle itekliyordu. O taş yuvarlandı. Bir duran arabanın tamponuna değdi. Tampona da hiçbir şey yapmadı. Sadece taşın tozu değdi tampona. O kadar diyeyim. Toz etti tamponu. Adam taşı hemen çekti bu tarafa. Bir elhem bir kulhuvallah okudu o adamın hayrına. Dedi kıyamet günü bu adam benden hesap soracak. Yanlışlıkla da olsa diyeceksen taşı itekledin, taş benim arabamın tamponuna değdi. Bir hak olacak. Ben de o adamı tanımıyorum kimdir şu anda bu. Bir elhem bir kulhuvallah okudum ki kıyamet günü benimle karşılaştığında en azından bu ihsanı vereyim ona, diyeyim al benden el çek. Şimdi bunu bilen adam bu işi yapıyor. Korktuğu için ne yapıyor? O vazifesini yapıyor. Adam korkmasa ne olur? Korkmayan adam kasıtlı şekilde eline tenekeyi alıyor, eline bıçağı alıyor, eline anahtarı alıp kıskandığı için adamın arabasını baştan sona çiziyor. O cahildir, korkmuyor. Haberi yoktur ne büyük bir vebalın altına girdiğine. Kıyamet günü bu adam bunun yakasından tutacak. Gel bakalım bana zarar verdin, öde zarar mı diyecek. Bilen korkar. Odur ki Allah diyor, inneme yagşallaha min ibadihi salihin. Allah'tan sadece bilen, min ibadihil ulema, pardon, bilen adamlar korkar, bilen insanlar korkar. Odur ki alimin yanında olan devamlı aydınlanır, nurlanır, yani aydınlanır. Alimin sözlerini devamlı dinleyin, alimle yan yana olun, alimle beraber olun. Peygamberin sözüdür, bir adam 40 gün alim dinlemese o adamın kalbi kararır. Yani artık yavaş yavaş umursamamazlık başlar o adamda. Kıyamet gününü umursamamazlık başlar.
Ya İbn Resulullah alim kimdir diye sordular. Peygamber buyurdu ki alim odur ki yüzüne baktığında sana kıyameti hatırlasın. Alim odur ki sohbet ettiğinde sana kıyameti hatırlasın. Peygamber buyurdu öyle bir alimin yüzüne bakmak sevaptır. Çünkü seni kendine getiriyor. Alimi küçümsemek peygamberi küçümsemektir. Çünkü alimler peygamberin varisleridir. Ne demek varisleridir? Yani peygamberin bu dünyada insanlara ulaştırmak istediklerini alimler ulaştırıyor. Odur ki varisleridir alimler. Şimdi alimin hürmeti, saygınlığı bu. Ama bazı alimler var ki bu saygınlığa sahip değiller. İmam-ı Cafer-i Sadık olsun, diğer Ehl-i Beyt imamları olsun, bize bazı alimlerden de uzak durmamızı istemiştir. Kimdir o? İmam Hasan-ı Askeri aleyhisselam buyuruyor ki kendisini sakınan, yani kendisini haramlardan uzak tutan alim, dinini koruyan, yani yolunu, izini koruyan, dinini koruyanın manası budur. Yani İslam dini benim dinimdir ve ben bu dinin zayi olmasını korumak zorundayım. Bu dinin yanlış yorumlanmasını korumak zorundayım. Bu dini Yahudilerin, Hristiyanların, inanmayanların heder etmesinden bu dini korumalıyım. Dolayısıyla bu dini öğrenmeliyim ve bu dinde alim olmalıyım ve bu dinimi de korumalıyım. Bana ne var, ne olursa olsun dememeliyim. Namazın şekli değiştirilecek dememeliyim, korumalıyım. Namazın şeklini değiştirdiler değil mi? Şu anda kılınan eli bağlı namaz peygamberin kıldığı namaz değildi. Şekli değiştirdiler. Şu andaki teravih namazı peygamberin kıldığı teravih namazı değildi. Değiştirdiler. Dolayısıyla bazı insanlar çıkıp İslam'ı öğrenip o İslam'ın özünü koruyup gelecek nesle de korunmuş İslam'ı aktarmak zorundadır. Bu bir mücadeledir, zahmet işidir. Dolayısıyla İmam Hasan Askeri buyuruyor ki o alim bir takvalı olacak, Allah'tan korkacak, iki dinini koruyacak.
Bugün bayram değil, boş ver bayram olsun demeyecek. Nefsini isteğine karşı koruyan adam olacak. Canı bir şey yapmak istiyor, nefsi bir şey yapmak istiyor ama o işin yanlış olduğunu biliyor. Ona karşı kendisini koruyacak. Mevlasının emrine uyacak. Mevlamız kimdir? Ehl-i Beyt aleyhisselam, Peygamber aleyhisselam. Yani onların hadislerini aktaracağız, onların yollarını aktaracağız. Peygamberin bize getirdiği dini aktaracağız. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın bize getirdiği dini aktaracağız ki İmam-ı Cafer-i Sadık peygamberin getirdiği dini getirmiştir. İmam Cafer-i Sadık mezhep imamı değil. Mezhep yoktur ki onun da imamı olsun. Dinde bir boşluk mu var senin benim onun yorumuna ihtiyacı olsun? İmam-ı Cafer-i Sadık mezhep imamı değildir. İmam-ı Cafer-i Sadık bizzat peygamberin varisidir. Caferilik diye bir mezhep yoktur. Caferilik yani İslam'ın özü. Peygamberin getirdiği yol. Hanifilik, Malikilik gibi Caferilik de ayrı bir yorum değildir. Caferilik yani peygamberin getirdiği yol. Budur. Odur ki bizler fetva verdiğimizde, bizler konuşma yaptığımızda İmam-ı Cafer-i Sadık'ın sözünü konuşacağız. Hazreti Ali'nin sözünü konuşacağız. Peygamberin sözünü konuşacağız. Ebu Hanife'yi konuşmayacağız. Diyanet böyle demiş, bize ne var? Odur ki İmam Hasan Askeri buyur, Mevlasının emrine uyan alime uyacaksınız. İşte öyle bir alime onu taklit edeceksiniz. Artık sizin boynunuzun borcudur. Yine Peygamber Efendimizin alimler hakkındaki bir sözü, hangi alimden uzak durun? Fakihler yani alimler, dünyaya dalmadıkları müddetçe peygamberlerin eminleridirler. Dünyaya dalmadıkları müddetçe, yani dünya işleriyle uğraşmadıkları müddetçe, dinlerini terk edip, dinlerini dünyaya satmadıkları müddetçe peygamberin eminleridirler. Eminleridirler ne demek? Yani peygamberlerin dinlerini aktaran kişi bunlardır.
Peygambere sordular. Ey Allah'ın Resulü, onların dünyaya dalması ne anlama gelir? Peygamber şöyle buyurdu. Padişaha tabi olanlardır. Yani hükümete tabi olanlardır. Yani siyasetçiye tabi olanlardır. Yani devlete tabi olanlardır. Devleti yönetenlere tabi olanlardır. Yani hükümetin başında kim olursa olsun, hangi siyasetçi gelirse gelsin biz ona itaat edeceğiz diyenlerin peşinden gitmeyeceksiniz, Peygamber buyuruyor. Bazı alimler ne yapıyor? Diyor ki siyasetin başındaki adam ulul emirdir. Ulul emir ne demek? Kur'an'da diyor ki ulul emre itaat edin. Ulul emir yani emir sahibi, şu anda hükümetteki adam. Peygambere, İmam-ı Cafer-i Sadık'a sordular. Peygambere sözüdür. Buyurdu ulul emir kimdir? Peygamber buyurdu ulul emir benim ehli beytimdir. İmam-ı Cafer-i Sadık'a sordular ulul emir kimdir? Buyurdu ki nehnu ulul emir. Biziz ulul emir. Ulul emir sahtekar seçimlerle başa gelen siyasetçiler değil. Dolayısıyla bir alimi, İmam-ı Cafer-i Sadık'ın sözüdür. Bir alimi gördüğünüz ki çok siyasetçilerle sıkı fıkıdır. Onlarla çok oturup kalkıyorsa onun artık güvenilirliği kalmamıştır. İmam-ı Cafer-i Sadık'ın sözüne uyan alime itaat edeceğiz. Diyanetin sözüne uyana değil. Siyasetçinin sözüne uyana değil. Peygamber bize bunu diyor. Ne zaman bunu yapacak olsalar, gördünüz ki çok öyle siyasetçilerle içli dışlıdır, devlet adamlarıyla içli dışlıdır. Bunu yapacak olurlarsa dininiz hakkında onlardan uzak durun. Uzak durun. Yani ondan artık dininizi ondan öğrenmeyin. Filan adam böyle dedi. Bir bak o adam durumu nedir? Peygamberin böyle dediği adamlardan mıdır, değil midir? Takvalı bir alim midir? Yoksa siyasete bulaşmış biri midir? Eğer öyle biri ise Peygamber buyuruyor ki uzak durun. Artık o güvenilir değil. O din adı altında ona söylenenleri size söyler artık o. O artık siyasetin kontrolüne girmiştir. Siyasetten bir şeyler yemiştir. Siyasetçi onu yönlendirecektir. O da sizi yönlendirecektir. Onun yönlendirdiği şey din değildir. Odur ki ondan uzak dur. Peygamberin sözü.
Allahu Tebareke ve Teala Davud peygambere şöyle vahyetti. Hazreti Davud'a. Benimle arana dünyaya vurgunu bir alimi koyma. Ne demek? Yani dinini sakın ola dünya düşkünü, fors düşkünü, makam düşkünü bir alim olmasın. Onu, dinini ondan öğrenme. Öyle bir alimi benimle kendi arana koyma. Çünkü o benim sevgimle sonlanacak. Lütfen buraya dikkat edin. Allah'ın çok müthiş bir sözüdür. Buraya bak. Benim sevgimle sonlanacak yoldan seni alıkoyacaktır. Yani öyle bir alimin peşinden giden bir insan Allah'ı mümkün değil tanıyamaz. O Allah'ın yüceliği ki bir insanın kalbine girer, böyle bir alimle oturup kalkan insan Allah tanımaz. Bir Allah tanır ama o tanıdığı Allah bunun hiçbir işine yaramaz. Cümleye bak, benim sevgimle sonlanacak yoldan seni alıkoyar. Bu tür alimler beni dinleyen kullarımın yolu üzerinde bulunan eşkıyalardır. Allahu Ekber. Söze bak. Bu tür alimler beni dinleyen kullarımın, yani adam beni dinleyecek, saf adamdır, iyi adamdır. Adam dinini uygulamak istiyor. Böyle alimler kullarımın yolu üzerinde bulunan eşkıyalardır. Eşkıyanın görevi nedir? İnsanın elindekini çalmak. Yani böyle alimler o adamın elindeki o saf dini çalacaktır. Dünya düşkünü alimler. Hiçbir şey koymaz o adamın elinde. Bunlara vereceğim en küçük ceza nedir? Böyle bir alime vereceği Allah'ın en küçük ceza nedir biliyor musunuz? Buyuruyor ki benimle olan münacat tadını elinden alırım. Münacat ne demektir biliyor musunuz? Necva kelimesinden gelir. O sessizce Allah'a, necva yani sessiz konuşma. Münacat yani kulun Allah'la sessizce yüreğinden geleni Allah'a söylemesi. Buna derler münacat. Ve bu herkese nasip olmaz. Allah diyor ki o alim ki benim kullarımın diniyle oynuyor, onun elinden benimle olan münacatımı alırım. Yani o dua edemez bana. Müsaade etmem o benimle konuşma tadını alsın. Müsaade etmem. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve